Okul bitti geldim. Ataması yapılmayan ilk öğretmenlerdenim arkadaşlar ben. Talihsiz deveyiz, çölde kutup ayılarıyla rastlaşıyoruz hep. Babam anama diyor ki, dizinin dibinde oturuyoruz. Biz diyor bu şöyle şey paraları gönderdik. Gitti karılarla kızlarla yedi geldi. Okulu bitirmedi. Okulu bitirse niye ataması yapılmasın ki diyor. Baba diyorum aha diploma burada diyorum. Sen onun sahtesini yapmışsın diyor. Genlerdeki potansiyelin farkında herif. Tam babamı okulu bitirdiğime dair ikna etmek üzereydim. Televizyon açık böyle. Televizyonda o NTV'nin harika Türkçeli spikerlerinden biri dedi ki, İstanbul Narkotik Şube ekipleri tarafından yetiştirilen polis köpekleri yurdun değişik yerlerinde yeni görevlerine başladılar dedi. Benim babam beni teğet geçen bir bakış attı anama döndü dedi ki, yalan söylüyor bu eşol eşek dedi. Köpeklerin bile tayini çıktı bununki çıkmadı dedi. Bir duruma düşürdüler yani. Hakikaten ha, köpeklerin bile tayini çıktı bizimki çıkmadı. Babam zaten sürekli köpekler üzerinden bize subliminal mesajlar verip duruyordu. Herif Fransa'dan izne geliyordu abi. İzne geliyordu böyle fırlama köpek Bingo, Lassie, işte o kızak köpekleri, polis köpeği K9 onları izliyordu. Anama dönüp böyle yapıyordu. Avrat bak görüyor musun bizim çocuklardan daha akıllı diyor.
Yusuf, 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 Yusuf.